Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Asking for Permission konusunu işleyeceğiz. Asking for permission ne demek? Asking for permission izin istemek demek. Ee, biz sizinle bu dersimizde karşımızdakinden nasıl izin isteriz herhangi bir şey yapmak için? İzin verirken ne kullanırız? Ya da izni geri çevirirken izin vermeme durumlarında e, ne gibi kalıplar, phrase'ler kullanırız? Bunları öğreneceğiz. Şimdi izin isterken arkadaşlar kullanacağımız e, basit iki tane e, cümlemiz var ve soru şeklinde, tabii ki izin isterken soruyoruz karşımızdakine ya. O yüzden kendim bir şey yapacaksam can I have, e, birlikte bir şey yapacaksak can we kalıbını kullanarak izin istiyoruz. Örnek verelim. Can I use your mobile? Cep telefonunu ya da telefonunu kullanabilir miyim? Burada öznemiz I olduğu için tabii ki e, ben şeklinde e, düşünüyoruz. E, can I use your phone? İkincisinde, ikinci örneğimizde can we kullanmışız. Burada da birlikte çoğul olduğumuzu, yani öznemizin biz olduğunu düşüneceğiz. Çünkü öznemiz we. Can we throw a party? Parti verebilir miyiz? Kim? Biz. O yüzden bu iki örnekten de şunu anlayacağız. Biz e, izin isterken öznemize göre can I ya da can we şeklinde cümlemize başlıyoruz ve mutlaka soru şeklinde oluyor. Şimdi izin istedi birisi bizden. Biz peki ya izni veririz ya da izni bizden istenen izne hayır cevabını veririz. İzin verirken kullandığımız birkaç tane cümle e, ya da phrase diyelim e, kalıbımız var. Şimdi izin verirken for sure, sure ya da of course kullanabiliriz. Üçü de elbette anlamında zaten. For sure, sure ya da of course diyebiliriz. Of course you can. Tabii ki yapabilirsin diyebiliriz. Yes you can. Evet yapabilirsin. All right. Tamam olur demek. Okay. Okay zaten hepimiz biliyoruz. Tamam demek. Bu cümlelerden herhangi birini izin vermek için kullanabiliriz. Anlam olarak zaten birbirleriyle neredeyse tamamen aynı. Peki izin vermek istemiyorsak, izin vermiyorsak o zaman ne kullanacağız? Sadece no deyip kestirip attıramayız. Neden? Çünkü o zaman çok kaba bir cevap vermiş oluruz.
Genellikle üzgün olduğumuzu belirtecek bir şekilde izin vermememiz gerekiyor. Örnek verelim. I'm sorry you can't. Üzgünüm, yapamazsın. I'm afraid you can't. I'm sorry, I am afraid. Her ikisi de anlam olarak birbirine çok yakın. Korkarım yapamazsın. I am afraid, I'm sorry. No, you can't ya da no, that's not a good idea gibi cümleler kullanabiliriz. Şimdi dilerseniz bunlarla ilgili bir iki tane örnek cümle yapalım. Ee, ve böylelikle konumuzu pekiştirmiş olalım. Şimdi buradaki alıştırmamızda arkadaşlar görüyorsunuz sekiz tane resmimiz var ve biz bu resimlere göre uygun olan kalıbı seçip cümle şekline getireceğiz. İzin istemek için asking for permission, yani ask permission, izin isteme haline getireceğiz. İlk cümlemiz örnek verilmiş. Can I leave early please? Lütfen erken ayrılabilir miyim diye soruyor. İzin verebiliriz ya da izin vermeyebiliriz. Buna göre uygun olan e, cevabı, yanıtı verebiliriz. Şimdi burada bir süt içen bir çocuk var. En uygun olanı ne olacaktır? Drink some milk. Peki ben bunu izin isteme haline çevireceksem o zaman ne demem gerekiyor? Can I drink some milk? Biraz süt içebilir miyim? Evet. Şimdi burada dans eden bir çift görüyoruz. Burada ne kullanabiliriz? Dans etmek kullanabiliriz. Yine can I diye başlayalım. Can I dance with you? Seninle dans edebilir miyim? Evet. Bir sonraki örne- örneğimizde e, bir pencere görüyoruz. Yine bu pencereyle ilgili ne kullanabilirim? Evet, open the window. Can I open the window? Camı açabilir miyim? Can I open the window? Camı açabilir miyim? Mutlaka soru şeklinde olacak. Sonuna soru işaretini koyalım. Çünkü soru soruyoruz, izin istiyoruz. Bir sonrakinde bir e, telefon, cep telefonuyla hemen buluyorum. Can I use, cep telefonunu kullanabilir miyim? Can I use your mobile phone?
Mobile phone sığmayacağı için şöyle kısaca bırakıyorum. Evet, burada da bir pasta var. Evet, cake. Can I eat some cake? Can I eat? Yiyebilir miyim? Can I eat some cake? Evet. Can I eat some cake? Yine burada e, içeri girmek isteyen birisi var. Come in, girmek demek. Can I come in? Girebilir miyim? Can I come in? Girebilir miyim? Evet, son iki örneğimiz bisikletle ilgili. Can I go out? Dışarı çıkabilir miyim? Can I go out to ride my bike? Bisikletimi sürmek için dışarı çıkabilir miyim? Ve son örneğimiz yüzmeye gitmek istiyor. Can I go swimming? Can I go swimming? Evet, bu şekilde nasıl izin istendiğini öğrenmiş oluyoruz. Evet, şimdilik sizleri öpüyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.